Biz Türkan Hanım'la hiç ayrılmadık ki ya. Hep görüyorsunuz işte gazeteler, televizyonlar. Onun için öyle bir ayrılık gibi görmüyoruz yani. Ben görmüyorum şahsen.
Şimdi bu, ben bunu Kastamonu'da yaptırdım iki tane. Türkan Şoray için. Efendim? Türkan Şoray için. Var mı sizde öyle bir?
Var, şeyini biliyorum böyle bir, bir bilmiyordum yani, okudum tabii böyle bir şey olduğunu ama.
Evet, var. Ben de o zaman yapmayı böyle.
E bu da
O, o Kadir Bey. Eşiniz, arkadaşınız da gelmek istiyor. Bir tane. Verebilir miyim? Hı. Ama ben işte öyle. Bunu ben onun içine koyuyorum.
Görmeyeceğim ben.
Binecek, binecek.
Yüreğim kaydıysa günah mı? Anam da duyarsa duysun.